Karşımda OPPO A5 Pro var ve bugün size uygulamaları nasıl klonlayacağınızı göstereceğim. Ayarları açarak başlayın ve uygulamalara ulaşana kadar aşağı kaydırın. Şimdi uygulama klonlayıcıya dokunun. Klonlamak istediğiniz mevcut uygulamalardan birine tıklayın ve klonlamak için yanındaki gri anahtarı kullanarak uygulama klonunu oluşturun. Sonra bekleyin. Uygulamanız başarıyla klonlandıktan sonra bu iki seçeneği ayarlayabilirsiniz. Açmak için yukarı katlayana dokunun ve bunlardan birini seçin. Ve ayrıca ismini değiştirmek isterseniz uygulama klonunu yeniden adlandırı seçin. Daha sonra yeni ismini kaydetmek için kaydete basın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.